Urfalıyam dağlıyam.
Bodrum'da Şanlıurfa Kültür, Sanat ve Dayanışma Derneği tarafından organize edilen Bodrum Urfa Kültür Gecesi renkli görüntülere sahne oldu. Yöresel yemeklerin ikram edildiği gecede birbirinden coşkulu türküler ile vatandaşlar unutulmaz bir gece yaşadı. Şanlıurfa Kültür, Sanat ve Dayanışma Derneği tarafından organize edilen ve Bodrum Belediyesi'nin destekleriyle yapılan Bodrum Urfa Kültür Gecesi Oasis'te yapıldı. Geceye Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat, Bodrum Belediye Başkan Yardımcısı Tayfun Yılmaz, Şanlıurfa Kültür, Sanat ve Dayanışma Derneği Başkanı Necati Yavuz ve çok sayıda vatandaşlar katıldı. Renkli görüntülere sahne olan gecede sahne alan sanatçı Cumali Özkaya seslendirdiği türkülerle vatandaşlara unutulmaz anlar yaşattı. Vatandaşlara yöreye özgü çiğ köfte, lahmacun, halka tatlısı ve mırra ikram edilirken sıra gecesi tadında coşkulu bir gece yaşandı. Yapılan organizasyondan dolayı mutlu olduğunu ifade eden Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat şunları dile getirdi.
Urfa ve bu Bodrum dayanışması gördüm. Gerçekten Bodrum'da ayrıcana etkileyici ve büyüleyici. Bodrum'un insanları da dahil olmak üzere bugün belediyemizi ziyaret ettik. Ahmet Aras Başkanıma, Başkan Yardımcımız Tayfun Bey'e, Meclis Üyemiz Erhan Bey'e de teşekkürlerimi sunuyorum. Bu gecenin katkılarından dolayı Belediye Başkanımız Ahmet Aras'a da buradan selamlarımızı iletiyoruz. İl dışında olduğunu ifade ettiler. Ve yine bu gecenin katkı olarak dizayn edilmesinde değerli Necati Yavuz Başkanımıza ve Adil Kaya kardeşime ve ekibindeki, yönetimdeki tüm arkadaşlarıma şükranlarımı arz ediyorum.
Bodrum'un hoşgörü kenti olduğunu vurgulayan Bodrum Belediye Başkan Yardımcısı Tayfun Yılmaz şunları ifade etti.
Bodrum Belediyesi olarak 5000 yıllık tarihe sahip bu Karya kentinde sevgiyi, hoşgörüyü, kültürü her şeyin önünde tuttuk. Bugün de burada Urfa Kültür Derneği, sevgili dernek başkanım Necati Bey, sevgili Adil Kaya ve tüm Urfalılarla birlikte olarak bu kıymetli kalabalığı görmek, bu Bodrum, Karya'nın çocuklarıyla Fırat'ın çocuklarını bir aradaki kültür kaynaşmasını görmek bizleri ziyadesiyle mutlu etti. Katılımlarınız için sağ olun, var olun.